Selma! Hadi nerede kaldın ya?
Nerede kaldınmış? Sen hiç yapmadığın şeyi yapıyorum.
Ha. Ben onu az önce yaptım ya. Üstleri kokmasın diye sifonu da çektim. <laughs>
Hayvansın Şevki, hayvansın ya. Duş almaktan bahsediyorum. İnsan gibi gidip duş aldım.
Ha, niye?
Niye? Niye? Temiz olayım, güzel kokayım diye.
Ha.
Anladın sen onu.
Anladım.
Ha.
Hadi gel Selma'm, gel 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 gel.
Yok Şevki, dur, dur, yok, yok artık.
Yok ya.
Hadi gel Selma, hadi gel Selma, gel Selma. Yok, bundan sonra yavaş gel Şevki, yavaş gel Şevki var.
Anlamadım ya.
Ah kocacığım, senin anladığın dilden bahsedeyim. Bundan sonra tak fişi bitir işi yok. Anladın?
Anlamadım ya. Biz bundan sonra fiş takmayacak mıyız?
Takacaksın kocacığım, takacaksın ama biraz geç takacaksın.
<laughs> Yani sen şimdi diyorsun ki 5 dakikada Beşiktaş'a gitmek istemiyorum diyorsun.
Ay vallahi Şevki, ben seninle artık 5 dakikada hiçbir yere gitmek istemiyorum. Vallahi bıktım, usandım yani sabah akşam tavana bakıp koyun saymaktan.
Koyun musun sen?
Hem de nasıl? Yani hani söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama yani bir yere kadar. Ha yani saydım koyunları da toplasam bir elin parmağını geçmiyor ya. Ya Şevki, daha çok koyun saymak istiyorum.
Yapma ya.
Biraz da beni düşünmeni istiyorum Şevki. Biraz da beni düşün. Daha yavaş, daha uzun uzun.
Ha? Ne yapacağız?
Ne yapacağız Şevki? Bak, ön konuşmayla girişeceğiz. Kadınlar ön sevişmenin yanı sıra ön konuşmadan da çok hoşlanır. Hı?
Ha, sen muhabbet etmek istiyorsun he?
Hadi Şevki, hadi.
<laughs> Konuşalım.
Hadi başla.
Sohbet muhabbet.
Evet.
Ne haber? Nasıl gidiyor? Ya sana ne o salonda kahve vardı ya. Onu ne yaptın ya? Kurda mezene verdin mi?
Ah, Şevki.
<laughs>
Ön sevişme diyorum Şevki. Ön konuşma diyorum Şevki. Tahrik et diyorum Şevki.
Anlamadım ya, ne yapacağım şimdi?
Geç. Geç. Ön konuşmaya geçtik. Ön sevişmeye gel. Şimdi sev beni. Uzun uzun yavaş yavaş sev beni. Hadi.
<laughs>
Ne yapıyorsun Şevki?
Sev dedin, seviyorum. <laughs>
Sadece kafamı mı seveceğim?
Elime kafan geldi, kafanı seviyorum. Yeter mi? Yeter diyorsan mevzuyu uzatmayalım. Hemen olaya girişelim.
Hayır Şevki, yetmez Şevki, yetmez Şevki. Daha uzun uzun sevilmek istiyorum Şevki. Öp, kokla, okşa, yala, yut. Ne yaparsan yap, bir şey yap.
Lan seni gidisin ha, sen ne kirli çıkısın lan. Demek yalamaktan hoşlanıyorsun ha? <laughs>
Ay, ay iğrençsin be adam.
Hoşuna gitti değil mi?
Ay, iğrençsin. Ay yaladan anladın bu mu be?
Hoşuna gitti.
Yala dedik, bu mu anladın yaladan? Ay bırak ya, bırak. Bırak, öküz kocam benim. Tamam ya, geçtim hepsini. Hadi, tak fişi bitir işi.